Arkadaşlar merhaba. Bu videomda sizlerle olumlu aralıklı pekiştirme olarak bilinen bir çalışmadan bahsedeceğim. Aslında şu an her birimizin bağımlı olduğu o sosyal medya hesapları var ya, elimizde telefonlarımız, akıllı telefonlarımız, e, iPad'lerimiz, laptoplarımız, her biri bizim biraz önce size bahsetmiş olduğum olumlu aralıklı pekiştirme üzerinden bizi bağımlı hale getiriyorlar. Nedir bu? Aynı kumar makineleri gibi düşünün. E, parayı atıyorsunuz, çekiyorsunuz kolu ve ne geleceğini heyecanla bekliyorsunuz. Bedeninizde bir adrenalin salgılanıyor. Medya hesaplarımızda da dikkat ederseniz biz telefonlarda aşağıya doğru hareket yapıyoruz. Aynı kumar makinelerinin prensiplerini uygulamışlar ve aşağıya doğru çektiğimizde yeni gelecek olan görüntü, haber her neyse bizde bir heyecan oluşturuyor ve bağımlı hale geliyoruz. E, günde belki de binlerce kez o hareketi yapıyoruz ama farkında bile değiliz. Şimdi bu sosyal medya hesaplarında bağımlı hale gelen beynimizi aslında e, şimdi vereceğim farklı bir çalışmayla dileğimize odaklayacağız. Dileğimize bağımlı hale geleceğiz. Çünkü biz şu anda sosyal medya hesaplarında olumsuz aralıklı pekiştirme yapıyoruz kendimize. Sürekli bir heyecan, sürekli bir e, yeni bir haber görme eğiliminde olduğumuz için aklımız sürekli orada. Ama ben size vereceğim bu çalışmada olumlu aralıklı pekiştirme dediğimiz o kuralı kullanacağız. Bu çalışmada hayalimizde sosyal medya hesaplarımızdan hangisini kullanıyorsanız hiç fark etmez. Hayalimizde telefonumuzu aşağıya doğru indirip gelecek olan yeni görüntü, gelecek olan yeni bilgiye dileğimiz olacak. Her çevirdiğimizde dileğimizin bir aşamasını orada görmenizi isteyeceğim. Bunu hayal gücünüzü kullanarak sürekli arka arkaya yaptığınızda normal gün içinde beynimiz öyle bir alışkanlık kazanacak ki siz sosyal medya hesaplarınıza girdiğinizde istem dışı dileğinizle ilgili o görüntü aklınıza gelecek. Ve sürekli size bir kodlama yapacak.
Hiç fark etmez. O anda dileğinizle ilgili belki de aklınıza hiçbir şey gelmese dahi onu yaptığınız an tetikleyecek. Yani bir nevi elektrik anahtarı gibi kullanacağız. Bu e, önemli, e, psikolojik olarak e, aslında bilinen olumlu aralıklı pekiştirme kuralını kullanacağız. Şimdi sizlerden isteğim öncelikle bir sembol kullanacağız burada. Çünkü e, telefonu hayalimizde şimdi bunu önce bir kodlamamız lazım. Önce bir bilinçaltımıza, bilinç dışı zihnimize tanıtmamız lazım. Hayalimizle ilgili bir görüntü almamız gerekiyor. Tek bir e, sembolik görüntü diyelim buna. Yani hayalimiz neyse, o senaryo neyse onun afişi olsun bu. Önce bunu belirlemeniz lazım. Aslında şu an mesela her birinizden bunu belirlemenizi istiyorum. Şöyle bir bakın bakalım gerçekten benim hayalimi ne sembolize eder? Baktığım zaman ne görürüm hayalimle ilgili ilk görüntü nedir? Onu bir belirleyin. Bu sembolik bir görüntü olabilir. Hiç fark etmez. Yani mantıki işte onunla bağlantılı bir görüntü olması gerekmiyor. O anda aklınıza gelen bir sembolik görüntü de olabilir bu. Onu böyle gözlerinizin önünde bir çerçeve içinde resmedin, dondurun. Bunu şu anda gözlerimiz kapalı yapmamız gerekmiyor bakın. Yani ben sizden sadece bir sembolik görüntü istiyorum. Çalışmanın nasıl işlediği hakkında bilginiz olsun. Daha sonra bu çalışmayı meditatif şekilde yapabilirsiniz. Zaten sürekli yapmanızı da isteyeceğim. Yani burada e, böyle kısıtlı bir zaman aralığında odaklanma sorunu yaşıyorsunuz haliyle. Dolayısıyla ben size yöntemi vereceğim. Siz onu lütfen kendiniz rahat, sakin bir şekilde, hiç kendinizi aceleye getirmeden yapın. Şimdi bu görüntüyü elde ettiğiniz zaman hayalinizde bunu böyle, hani hepimiz bunu biliyoruz. Hepiniz alışıksınız buna. Elinizle hiç istem dışı sürekli yeniliyorsunuz. Güncelliyorsunuz görüntüleri, bilgileri. O bilgileri her güncellediğinizde sizin o görüntünüz çıksın ve her çıktığında daha parlak, daha yoğun renklerde görün o görüntüyü.
Farz edin şimdi herhangi bir sosyal medya hesabınıza girdiniz. Yeniliyorsunuz sayfayı, sizin görüntünüz çıkıyor. Bir kez daha yenilediniz, daha yoğun bir renklere büründü. Bir kez daha yenilediniz, belki farklı bir aşama size hissettirdi. Sürekli bunu bilinçaltınıza mesaj olarak gönderin. Şimdi iyice o anı görüntülediğinizde oraya farklı sosyal medya hesaplarına girdiğinizi hayal edin. Mesela birinden diğerine geçtiniz. Onu da güncellediniz. Yine sizin e, dileğinizle ilgili görüntü çıktı karşınıza. Her defasında, yaptığınız her defasında rengi biraz daha parlaklaşsın. Biraz daha yoğunlaşsın. Burada bilinçaltımıza çok etkili bir mesaj gönderiyoruz. Unutmayın, bilinçaltımız sembollerden anlar. Renklerden anlar. Renkleri ne kadar yoğun ve canlı ona e, tanıtırsak onun bizim için ne kadar önemli olduğunu vurgulamış oluruz. Bunu yaptıktan sonra gözlerinizi açın eğer gözleriniz kapalı yaptıysanız, ki bunu size bir çalışma olarak vereceğim. Bir ev ödevi olarak görün bunu. Sürekli yapmanızı isteyeceğim ki yeni bir alışkanlık başlatsın sizde. Aslında bir nevi sosyal medyanın o negatif, zararlı etkilerini olumluya döndürmüş olacağız. Dileğimizi gerçekleştirme yolunda kullanmaya başlayacağız. Ve siz normal sabahleyin uyandığınızda sosyal medya hesaplarına istem dışı, çünkü o bir bağımlılık şu anda sizde, baktığınızda hemen aklınıza dileğiniz gelecek. Ve her defasında o dileğinizi yenileyeceksiniz orada. Yeni bir bilgi gibi, yeni bir bilgi akışı gibi algılayacaksınız onu. Ve e, göreceksiniz ki belli bir zaman sonra dileğinizi yaşarken dahi belki de fark etmeyeceksiniz. Dileğinize sahip olduğunuzu dahi fark etmeyeceksiniz. Öyle bir istem dışı, otonomik olarak artık sosyal medyayı kullanacaksınız ki belki de bugüne kadar hiç kullanmadığınız, hiç böyle etki almadığınız kadar bağımlı hale geleceksiniz. Ama neye bağımlı hale geleceksiniz? Dileğinize bağımlı hale geleceksiniz. Her bir yeni dileğinizi artık sosyal medya hesaplarında sanki yeniliyormuş gibi ona bir ivme kazandıracaksınız. Gerçekten etkili bir çalışma. Madem ki elimizde böyle bir teknoloji var ve bu teknolojiyi belki de kötüye kullanan firmalara karşı kendimizi birazcık da olsa şöyle uyumlayıp daha olumlu yönde kullanmayı tercih edebiliriz. Dediğim gibi bu çalışmayı sık sık yapın. Önce hayalinizde tam anlamıyla mental olarak bir provasını yapın. Ardından zaten elinizden düşürmediğiniz telefonda sürekli bunu da aktive etmiş olacaksınız. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.